Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evimize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsan iyiyiz bizler de. Bugün ne yapıyoruz sizinle? Turşuluk almıştık pazardan. Ee, dün, dün kuracaktım, onu kuramadım. Dün köye gitmiştik. Ee, bugün onu şimdi doğradık, hazırladık. Ben onu biraz ince tuz vuruyorum onu. Biraz şey yapıyor yani, böyle öldürmek için diyelim. Ee, ondan sonra kavanozumuzu hazırladık. Şöyle büyük kavanozumuz var. Ee, bunu hazırladık. Sarımsaklarımız hazır. Havuç, havuçlarımız hazır arkadaşlar. Ee, şimdi turşumuzu kurmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle. Şunu da bir ayarlayabilsek. Şöyle yapalım. Beni görmeseniz olur. Şöyle turşularıma tuz vurdum. Biraz beklettim arkadaşlar. Biraz suyunu salıyor bu. Ee, en azından kavanozda da daha fazla yer alıyor. Bak şey, şey koyacaktım. Nohut. Nohutu unuttum, dur. Nohut alayım. Arkadaşlar nohutumu da koydum. Turşumuzu kurmaya başlıyoruz. Şöyle. Sarımsaklarımızı böyle soyduk aralarını. İki baş sarımsak, yani böyle büyük şeylerden. Arasını da havuçlarımızı da koyalım arkadaşlar. Şöyle koyayım ben. En iyisi ben ayağa kalkayım da şöyle güzelce bastıra bastıra ki alsın bunu kavanozu arkadaşlar. Öyle bir ayarlayabilsek. Şöyle. Biraz sarımsak. Şimdi bu zaten e, bir gün sonra bayağı siniyor arkadaşlar.
Biraz sarımsak. Havuçlarımız. Lahanamız. İnşallah bunu alacak bu arkadaşlar. Sonra buna e, kaya tuzu koyacağız. Havuçlarımız. Arkadaşlar kabımız doldu. Şöyle şu küçük kavanozlara da koyuyorum şu anda. Bayağı lahanamız büyüktü. Sığmadılar. Bunlar hemen yemeklik olur. Hemen olunca bunları yeriz böyle garnitür gibi. Balığın yanında falan turşu çok güzel oluyor. Bu tamam. Bunlar da böyle. Havuçların da aralarına koyalım. Şunu üstüne şöyle iki tane havuç koyalım. Böyle. Bu tamam arkadaşlar. Şimdi kalın tuzunu Arkadaşlar bu büyük kabımıza şöyle bir çay bardağı kadar, yani üç kaşık yapıyor. Bunu böyle koyuyoruz. Daha sonra tuzunu kontrol ederiz. Bunlara da küçükleri de şöyle ikişer kaşık koyuyorum ben. Yarım çay bardağı kadar oluyor. Şöyle iki yemek kaşığı da küçüklere koydum. Ee, bir çay kaşığı da limon tuzu. Şöyle. Buna iki çay kaşığı koyuyorum büyük olduğu için. Şimdi e, çeşme suyu koyacağım çeşmeden.